Merhaba arkadaşlar, ben Merhaba Çevre kanalından Çevre. Şimdi sizinle yepyeni bir oyuncak videosu açacağız. Bu oyuncak bir pony ama bence çok güzel. Ben bu pony'yi çok seve seve aldım. Bildiğiniz gibi bugün kandil, bu yüzden bize hediyeler aldılar. Kardeşiminki bir bebek, bu yüzden onunkini göstermeyeceğim. Pony'ninkini göstereceğim. Bir tane pony. Adı ise Preetzel. Çok seviyorum Pretzel'i. Ben gayet çok güzel, yani çok güzel. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Annem ve babama teşekkür ederiz. Şimdi oyuncağımızı açalım. Ben açıp geliyorum. Evet, ponimizi böyle açtım. Şuradan çıkartacağım. Tek olarak bir tarağı çıkıyor ama rengi çok güzel. Beyaz da çıkmıyor, lila. Ve ben lila rengini severim ama biraz daha koyu olsaymış keşke. Koyu lila gibi bir şey severim ben. Çok güzel bir renk ama yine de böyle ponilerimizin saçlarını tarayabiliyoruz. Ama ben taramamayı tercih ederim. Yine de şöyle azıcık taradım. Ama ben şu taraklarla taramanızı isterim. Ben öyle tarıyorum ve ponilerin saçları gördüğünüz gibi şöyle yumuşacık. Böyle Barbie taraklarında daha iyi oluyor bence. Evet, mavi pembesi falan var. Elimiz de burada gördüğünüz gibi hala şurada bizi bekliyor. Hadi beni çıkarın. Burada çok sıkıldım. Zaman Preetzel çıkartacağız. Ama ilk ah saçım. Güzelim saçım. Ah. Pretzel'in ama şöyle değişik krakerler. Bazılarınız biliyordur. Bazılarınız ise bilmiyorsa söyleyeyim. Çok tavsiye ederim. Cevizi çok yumuşak. Saçı o da çok yumuşak. Ben şu bandı çıkartacağım. Evet, çok zor çıkartıldı ama gerçekten saçının yumuşaklığı gözüküyor. Çok da yumuşak. Hey, yapma, güzel saçımı mahvedeceksin. Evet, ben bir önceki ponim de buydu. Yeni bir ponim daha aldı. Bu boştu ama bu boynuzlu, gördüğünüz gibi çok güzel bir boynuzlu. Benim boynuzlu ponilerim çok az. Yani yeni bir üye boynuzlu hem de. Yani çok <laughs> sevindim.
Bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Bu pony'yi almanızı çok tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Biraz daha göstereyim şöyle. Şeyler çıktı. Bence çok güzel. Ben bunu bölümlerimde kötü kişi olarak kullanabilirim. Çünkü gerçekten yüzü kötü gibi. Ha. Ha ha ha. Veya böyle bir şeyleri satan kişiler olabilir. Çünkü preetzel yani bir kraker çeşidi. Evet, bu video.